Bugün ben sende Ali'yi gördüm. Bugün ben seni gördüm. Sende kendi nefsimi gördüm. Nefsimi görünce Hakk'a yürüdüm. Bugün ben sende Ali'yi gördüm. Bugün ben yâri gördüm. Onu görünce ben öldüm. Seni görünce ben kendimi gömdüm. Bugün ben sende Ali'yi gördüm. Bugün ben aşka büründüm. Yüzümü cemali ravzana sürdüm. Bugün ben nefsimi öldürdüm. Çünkü ben sende Ali'yi gördüm. Ben seni benden geçince gördüm. Sensiz geçen günlere dövündüm. Sen bugünsün, bense dünmüşüm. Çünkü ben sende Ali'yi gördüm. Muhammed gibi dünyaya sırtımı döndüm. Silahım ise silahım şiir, namluya aşk sözleri sürdüm. Ben asıl seni görünce güldüm. Çünkü ben sende Ali'yi gördüm. Aşkımdan diyar diyar sürüldüm. Nefsimden geçince geri döndüm. Nefsimin bin bir halini gördüm. Çünkü ben sende Ali'yi gördüm. Ben yedi kat semada gördüm. Beni yedi kat semada gördüm. Ben Nurul Hüda'yı övdüm. Nurul Dilara diye göründüm. Çünkü ben sende Ali'yi gördüm. Eyvallah. Eyvallah.